Nikola Tesla, elektriğin dahisi ve zamanının ötesinde bir deha. Nikola Tesla, modern bilimin ve teknolojinin seyrini kökten değiştiren, insanlık tarihinin en sıra dışı mucitlerinden biridir. 10 Temmuz 1856'da o dönemde Avusturya İmparatorluğu'na bağlı olan, günümüz Hırvatistan topraklarında bulunan Smiljan kasabasında dünyaya gelmiştir. Sırp kökenli bir ailenin çocuğu olarak doğan Tesla'nın bilim ve teknolojiye olan ilgisi çocuk yaşlarda kendini göstermeye başlamıştır. Babası bir papaz, annesi ise evde yaptığı basit aletlerle dikkat çeken yaratıcı bir kadındı. Tesla, özellikle annesinden aldığı ilhamla mekanik zekasını geliştirmiştir. Genç yaşta fizik ve mühendisliğe duyduğu tutku, onu Graz Teknoloji Enstitüsü'ne ve ardından Prag Üniversitesi'ne götürmüştür. Ancak klasik eğitimin sınırları Tesla için yeterli değildi. O, düşüncelerini sınırların ötesine taşımak istiyordu. Alternatif akımın mucidi Tesla'nın insanlık adına en büyük katkılarından biri alternatif akım, AZ sisteminin geliştirilmesidir. O dönemde Thomas Edison'ın savunduğu doğru akım, DC sistemi, elektriğin iletiminde büyük verim kayıplarına neden oluyordu. Tesla, alternatif akımın çok daha verimli, uzun mesafelerde güvenli ve ucuz bir şekilde kullanılabileceğini ortaya koydu. Bu fikir, Edison'la arasında ünlü akım savaşları olarak bilinen rekabete yol açtı. Tesla'nın AC sistemleri, iş insanı George Westinghouse'un desteğiyle hayata geçti ve kısa sürede dünyanın birçok yerinde kullanılmaya başlandı. 1893 yılında Chicago Dünya Fuarı'nın tüm elektrik sistemi Tesla'nın alternatif akım teknolojisiyle aydınlatıldı. Bu gelişme, onun zaferinin ve teknolojisinin küresel çapta kabulünün bir göstergesi oldu. Sınırları zorlayan buluşlar. Tesla'nın mucitliği yalnızca alternatif akımla sınırlı değildi. O, toplamda 300'ü aşkın patentin sahibidir. Tesla bobini bugün hala radyo frekans sistemlerinde kullanılmakta. Uzaktan kumanda, radyo dalgalarıyla iletişim, manyetik alanla çalışan motorlar, kablosuz enerji aktarımı gibi pek çok kavram ilk olarak onun laboratuvarlarında denenmiştir. 1890'larda New York yakınlarında inşa ettiği Wardenclyffe Kulesi, Tesla'nın kablosuz elektrik iletimi vizyonunun en büyük projelerindendi. Bu kule sayesinde tüm dünyaya enerji ve bilgi teller olmadan aktarılabilecekti. Ancak yeterli finansman sağlanamadığı için proje tamamlanamadı ve kule yıkıldı.
Bilimin romantiği Tesla, sadece bilimsel zekasıyla değil, hayalleri ve insanlığa duyduğu inançla da öne çıkıyordu. Ona göre bilim, yalnızca ilerleme değil, aynı zamanda eşitlik ve refah demekti. En büyük hedeflerinden biri, enerjiyi ücretsiz ve sınırsız bir şekilde tüm dünyaya sunmaktı. Bu düşünceler dönemin büyük yatırımcılarının çıkarlarına ters düştüğü için birçok projesi ya desteklenmedi ya da engellendi. Hayatı boyunca maddi sıkıntılar yaşayan Tesla, son yıllarını New York'taki otel odalarında yalnız ve unutulmuş bir şekilde geçirdi. 7 Ocak 1943'te 86 yaşında hayata veda ettiğinde arkasında anlaşılmamış projeler, kaybolmuş defterler ve gerçekleşmeyi bekleyen hayaller bırakmıştı. Ölümsüz bir miras, Nikola Tesla, yaşarken yeterince takdir görmemiş olsa da, ölümünden sonra bilimin öncü figürlerinden biri olarak anılmaya başlandı. Bugün birimiyle Tesla, manyetik alan ölçü birimi, elektrikli otomobillerin markasıyla ve sayısız belgesel, kitap ve filme konu olmuş vizyonuyla modern çağın sembollerinden biri haline gelmiştir. Tesla'nın dehası yalnızca bir bilim insanı olarak değil, aynı zamanda insanlığın ortak geleceği için düşünen bir filozof olarak da hatırlanmasını sağlamıştır. O, bilgiye sınır koymayan, zamanının çok ötesinde düşünen gerçek bir vizyonerdi. İcatları ve idealleri bugün bile bilim insanlarına, mühendislere ve düş kuran herkese ilham vermeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın canlar. Ve ayrıca merak ettiğiniz başka hangi bilim adamları varsa yorumlarda belirtin, detaylı araştırma yapıp bir sonraki videomu siz belirleyin. Fikirlerinize ve meraklarınıza ilgi duyuyorum sevgili takipçilerim.